Olması gibi düşmenin,
Ferah sakın.
Sen benden hayatımı çaldın.
düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun.
Ahfer indir o silahı!
Müttefikle belli değil ittifakta. Mutlak mücadele kazanmak, zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak.
Şimdi ödeştik.
Dünya kuralı olmuş, taştan bozma kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne, savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne, savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben.
Bir dakika, gerçekten burada kimse benim abime bugün çocukların başına gelenleri anlatmayacak mı?
Ne oldu çocuklara Fidan? Sen anlat.
İyi, ben anlatayım. Çocuklar bugün evden kaçtılar abi.
Ya bir dur, bir dur oğlum. Orada uyuyorlar, tamam, bir şey yok. Kızım öyle mi denir ya senden? Ana yemin ediyorum eve düşen yıldırım.
Devran eniştemin otelinde bulduk biz bugün çocukları.
Yani sağ olsun bir adam yardım etmişti oteli bulmalarına. Öyle bulduk.
Ya işte dünyada, hayatımızda hala iyi insanlar var. Çevremizde, etrafımızda. Öyle değil mi?
Sen niye burada kalıyorsun peki? Battın mı? Ne oldu?
Yok, bu kadar batamam.
Senin o el dediğin, sen yokken ben yere düştüğümde beni kaç kez kaldırdı biliyor musun?
Yosunlar, görenler mesut sanıyor. Bilmezler
Ben açken benimle yemeğini bölüştü.
derdim var.
Ben ağladığımda susturdu.
Oy beni vurun vurun.
Beni şerefsizlerin tacizinden bile korudu.
Çektim zulüm.
Ben şu an karşında Azize olarak duruyorsam bu el sayesinde, anladın mı?
Ben omuzladım. Gün geçer, gece olur.
Hoş geldin abla. Alayım.
Devran. Nereden çıktı bunlar?
Hasta ziyareti. Kan olsun can olsun dedik, toparlasın dedik ama baksana bu da yabani çıktı. Şişt, çocuklar, bücür fırıldak, hadi gelin.
İstemiyoruz. Tokuz biz.
Aa, çok ayıp ama. Eniştemiz bir sürü şey getirmiş bize işte. Kebap var, çorba var, içli köfte var.
Gerek yok. Ben yemeyeceğim, iyiyim. İşe gideceğim.
İyiymiş bu, baksana boşuna dertleniyorsun.
Ben biliyorum senin o işlerini. Otur oturduğun yerde Cemo, hiçbir yere gitmiyorsun.
Oğlum bana bak, atar yapıp durma. Gel şuraya bir şeyler ye, iyileş ayağa kalk. Senin kaç gün peşinde dolanacak. Çorba da yapmış hem sana.
Sen bir gelsene benimle şöyle.
Ortanca baldız. Al bakalım. Vallahi en akılları sensin ha bunların. Bak, hepiniz bu kızı örnek alın, tamam.
Hadi Devran. Hadi.
İyiyiz, iyiyiz anacığım. Evdeyiz. Azize ayaklarıma masaj yaptı da var ya görmen lazım. Pamuk gibi oldum, pamuk.
O inatçı keçi başını eğecek, kocasına hizmet edecek, öyle mi?
Ya siz ona bakmayın, o sizin yanınızda hırçınlaşıyor. Biz yalnızken böyle kuzu gibi, kuzu inanamazsın yani.
Onun derdi benimle.
Tamam hayatım, geliyorum şimdi. Azize çağırıyor beni anacığım. Yanına gidiyorum şimdi, kapatıyorum, tamam.
Sabır, gerçekten sabır. Nasıl yani? Hepimiz aynı çadırda mı kalacağız?
Nasıl yani? Hepimiz aynı çadırda mı kalacağız? Biraz dik dur yap şöyle. Sen bu otelin sahibiyle evlisin.
Çocuklar sonuçta kaçarken mektupta her şeyi anlatmış. Hepsi de doğru.
Fidan!
Mektup mu yazmış cırlaklar bir de? Ne yazmışlar?
Devran bak hiç şaka kaldıracak durumda değilim. Kalbini kırarım. Zaten canım burnumda, lütfen.
Kız baldız. Ne yazıyor mektupta?
Zeliha Yusuf'u ablam da seni seviyor diye kaçmışlar.
Fidan!
Ne?
Ne, ne, ne?
E o zaman akşama görüşürüz mü?
Tabii ki görüşürüz. Evim ya burası benim.
İnşallah bir gün gerçekten evin olur burası.
Gözler gizler niyetleri belki. Gördüm seni, canım beni çekti.
Aşk serseri bir kuş, bazen istesen de tutamazsın, aç kanatlarını. Bırak korkuların orada kalsın, biz seninle sonsuz olalım. Her sabah yanında uyansam, gözlerinde yakamoz olsam, ömrümü ömrüne doladım. Bırak sen de kaybolayım.
Ben bu kan davası bitsin diye kendimi yaktım. Senin bu fitili yeniden ateşlemene asla izin vermem. Duydun mu beni? Yürü. Yürü benimle geliyorsun. Yürü. Beni. Yürü. Bırak.
Azize yeter! İyi işte. Bu kan davası devam ederse sen de kocandan kurtulursun. Derdin ne?
Yavuz kendine gel artık.
Ya ana bir bırak söylesin bakayım neymiş derdi, ne istiyormuş?
Bizi rahat bırakın istiyorum. Siz. Öyle mi? Öyle. Sana son kez söylüyorum Vera. Hiç kimse burada olduğunu öğrenmeden benimle geleceksin. Sonra da hayatımızdan defolup gideceksin.
Ne diyorsun sen ona?
Bir şey demiyorum ya, Allah Allah yani. Evi barkı yok mu? Nerede? Burada ne yapıyor diyorum.
Hiçbir yere gitmiyor.
Bak kızım.
Ulan sen kimin karısına kızımızım diyorsun, hayırdır? Silah patlattırma bak.
Tövbe tövbe, öyle patlama çatlama işlere gerek yok yani. Neyse ben kaçıyorum.
Tamam haydi siz de çıkın hızlı.
Sana ne desem boş. Devran sen gerçekten dile gelmiş bir odunsun. Hem de en yontulmamışından.
Ağır ol Azize. Bizim de bir onurumuz, gururumuz var. Beni konuşturma.
İndir o parmağını.
İçimde soğuk rüzgarlar, büyük hasarlar var, yangınlar.
Çok mu kıymetliydi?
Cehennem kadar.
Devran var, ben hemen hallederim.
Abimin tespihi de.
Çok özür dilerim. Bilmiyordum.
Bilmiyorsun. Beni hiç bilmiyorsun. Senin gördüğün yontulmamış bir odun. Haklısın. O hesabı oduna değil, oduncuya soracağım.
Beni sara sara bakarsın iyileşiverir.
Ne ara yaptın bunu ya bari?
Ben o zaman bir harikadan saçma halini yaparım.
Yusuf siz kızları alıp eve gidin, ben Devran'la Azize'yi arayacağım.
Olmaz amca, ben de geleceğim.
Lan oğlum yeter lan! Laf dinle biraz. Bütün bunlar senin yüzünden olmadı mı zaten? Kim bulaştırdı bizi bu Abbas'a, kim? Sen! Yeter artık, yetti. Bir dur artık Cemo, bir dur. Azize'yi de ben bulurum.
Benim yüzümden oldu. Özür dilerim. Ben korumak istedim sadece. Ablamın başına bir şey gelirse ben ölürüm Devran. Beni de yanına al.
Tamam lan, gel buraya. Taş kafalı.
Bu aşkın tozlu yolunu bulduğum yerde.
Abla!
Devran.
Gündüz gözü görmedim, çaldın benden. Sürgün gibi çekmedim, kalmadı senden. Ellerinle
İyisin. İyisin değil mi? Ha? Bir şeyin yok, bir şey yapmadı sana.
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Cemo, kızlar.
İyiler, iyiler, hepsi iyiler. Kızlar da iyi, Cemo da iyi.
Cemo.
Sen çok mu?
İyi misin?
İyiyim, sen iyi misin? Ben de iyiyim.
Adım çok yandı sonunda kal diyemem.